Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben psikiyatrist doktor Anna Erdoğan ve bugün yeni bir sohbet etmek istiyorum sizinle. Konu olarak ne seçtim biliyor musunuz? En sık görüşmelerimde dikkat ettiğim konular. Şimdi son yıllar pozitif düşünme ile alakalı ve pozitif konuşma ile alakalı bir sürü kitaplar ortaya çıktı. Ancak herkes onu tabii ki okudu, siz de haberdarsınız. Ancak ilim bu konuda ne diyor? İlim adamlar bu konularda hangi deneyler, hangi eksperimentler yaptılar çok merak ettim ve araştırdım. Çok etkilendim. Ne kadar doğru olduğunu bir daha anladım ve bu bilgi sizinle bugün paylaşmak istiyorum. Neden şimdi biliyor musunuz? Yine tabii ki bu salgın bizim etraflarımızda bu koronavirüsle ilgili ve bağışıklık sistemimizle ilgili bir sürü konular ortada dolanıyor ve biz bir daha algılamak zorundayız. Olumlu düşünceler ve olumlu konuşmalar bizim vücudumuza, sağlığımıza, psişemize ve bağışıklık sistemimize ne kadar etkilendiğini algılamak bir daha zorundayız biz. Şimdi bakınız, 2014 yıllarında bir Japon ilim adamı Masaru Emoto bir eksperiment, bir deney yaptı. Ne yaptı biliyor musunuz? Bir su aldı, bir bardağa onu döktü. Ondan sonra iki bardak hazırladı. Burada da su, burada da su. Bu bardağa pozitif ve olumlu konuşma yaptı bir dakika. Sevgi sözcükleri söyledi. İkinci bardağa küfretti o suya. Ve bu iki bardakta su anında dondurdu. Laboratuvar tabii ki ortamında. Sonra mikroskoptan bu donmuş suyu inceledi. Fotoğrafları da burada. Yani ben size konuşma sırasında paylaşacağım. Ve eksperiment deney sonrasında ortaya ne çıktı? Küfretti su molekülleri son derece çirkin ve kötü, köşeli bir görüntü aldı. Olumlu konuştu, su molekülleri inanılmaz güzel bir konfigürasyon, inanılmaz güzel bir görüntü sahip oldu. Tam bir kar taneleri gibi. Bunlar nedir? Ve neden o kadar önemli? Eğer şimdi sormak isterseniz. Çünkü bizim vücudumuz %70'ten su içeriyor. Yani bizim beynimiz %80 küsur sudan ibaret sevgili arkadaşlar.
Ve eğer bu küfür o molekülleri bu kadar bozuyorsa, bir düşünür müsünüz? Bizim vücudumuzda %70 hangi hale geliyor? Ve o molekülleri o su üzerinde sevgi sözcükleri söylediği zaman da onlar ne kadar güzel, düzgün bir şekil alıyor. Ama şimdi peki bu şekiller neden o kadar önemli? Onu da size anlatırım. Çünkü bütün sizin bir şöyle bir düşün, bütün bizim dokularımız hücreden ibaret. Hücre içerisinde de su var, hücre dışında da su var. Ve iki hücre arasında su sayesinde elektriksel iletişim yapıyorlar. Yani kan akımı, metabolizma, faydalı mikroelementler ve besin hücreye nasıl giriyor biliyor musunuz? Su sayesinde. Ama eğer su, yani o çirkin şekil alıyorsa o zaman ne oluyor? Tıkanma oluyor hücrelerde, membranlarda. İletişim bozukluğu oluyor. Sonra ne oluyor? Sonra da sevgili arkadaşlar, elektriksel potansiyel bozuluyor bizde. O niye, hangi yola açıyor? Kan dolaşım bozuluyor, metabolizma bozuluyor. Sonra hormonal bozukluk ortaya çıkıyor. Sonra hastalık ortaya çıkıyor. Ve en önemli bağışıklık sistemimiz bozuluyor. Peki o kar tanesi gibi olan moleküller, o sevgi sözcükleri gören moleküller, yani o konfigürasyon ne işe yarıyor eğer soruyorsunuz? İnanılmaz elektriksel aktivitesi artıyor. Hücre arasında iletişim artıyor. İletişim arttığı zaman da ne oluyor? Tabii ki kan dolaşımı düzeliyor, metabolizma düzeliyor ve bütün vücut yani diri oluyor, sağlıklı oluyor ve bizim bağışıklık sistemimiz düzeliyor. Bu bu kadar önemli. Ben çok etkilendim. Kesinlikle siz de şimdi etkileniyorsunuz. Ondan içimizden bazen öfke oluyor, bazen kızgınlık oluyor, bazen sinirlik oluyor. Ancak hemen kendimizi böyle kuyruktan geriye çekmek <laughs> lazım sevgili arkadaşlar. Ağzımızdan bunlar çıkmamalı. Çünkü biz zannediyoruz ki deşarj oldum. Bana çok sık böyle danışanlarım söylüyor. İçime atmadım, böyle bir deşarj oldum. Bağırdım, çağırdım, küfrettim. Tamam da şarj oldum zannediyor o kişi. Ama esas böyle yaparak, gün içerisinde birkaç kere yaparak kendi vücudunuzu zehirliyor. O zaman ne oluyor? Biz bu şekilde konuşarak, bu şekilde düşünerek kendi vücudumuzu bozuyoruz, mahvediyoruz. Sonra ne beklemeye başlıyoruz? Nerede acaba bize koronaya karşı aşı çıkacak? Acaba nerede? Amerika mı çıkartacak, İsrail mi çıkartacak? Ne zaman ilim adamları ilaç bulacaklar bize?
O zaman biz ne yapıyoruz? Ben kendi vücudumu küfrederek, olumsuz konuşarak bir mahvedeyim, <laughs> kendi vücudumu bir bozayım, bağışıklık sistemimden asla sorumluluk almayayım ama bozulduktan sonra ne bekleyeyim? Başka birisi, ilim adamı beni kurtarsın, değil mi? Aşı beni kurtarsın. <laughs> Bana şifa versinler. Tabii ki şifa da gelsin. Doktorlar da bizi tedavi etsinler. Aşı çıksın, yeni ilaç çıksın mutlaka. Ancak önce sevgili arkadaşlar, kendi sağlığımızdan, kendi ağzımızdan, kendi düşüncelerimizden sorumluluk almak lazım. Ağzımızdan ne çıkıyorsa bizim önce kulağımız duymalı. <laughs> Ve bunları konuşarak ne kadar kendimize zarar veriyoruz. Bu konuda çok çok daha farkındalık gelişsin ben istiyorum. Şimdi biliyorsunuz bu videoyu biz çok kısa tutmak zorundayız. Yani şimdi herhalde 10 dakika geçti, bilmiyorum ben. Ama bir örnek daha size göstermek istiyorum. Başka <laughs> türlü duramam. <laughs> İkinci videoda da sabretmem. Aynı kişi Masaru Emoto ve onun o da çok büyük bir bilim adamı Bruce Lipton bu konuları biraz daha araştırmaya devam ettiler. Ve şöyle bir deney yaptılar. 3 farklı kavanoza pirinç koydular ve su döktüler. Ve birinci kavanozu hiç dikkat etmediler. Böyle kenara koydular. Ve hiç o kavanozla ilgilenmediler bir ay. İkinci kavanoza sürekli dua ettiler. Burada ilim ve inanç yahut da din bir araya ne kadar yakın duruyor. Bir dikkat ediniz. Dua etti sürekli. Her gün. Üçüncü de kavanozu sürekli bağırdı, çağırdı ve kaba konuştu. Bir ayın sonunda, burada kenarda zaten görüntü de paylaşırım sizinle. Hiç dikkat etmedi bir kavanozda karardı pirinç. Yani öldü. İkinci kavanozda dua etti kavanozda pırıl pırıl kaldı. Hiçbir tane bile bozulmadı. Ve en son kavanozda kaba konuştu, küfretti kavanozda her şey küflendi. Bu nedir? Biz demek ki yani bütün yani pirinç taneleri bunlar canlı. Biz demek ki konuşarak o kadar canlı bir şeyleri etkiliyoruz ki onu çürütebiliyoruz, mahvedebiliyoruz, öldürebiliyoruz ama yaşatabiliyoruz. Demek ki sevgili arkadaşlar, eğer biz kendimizden, ağzımızdan, dilimizden, kalbimizden sorumluluk alırsak ve Otokontrolümüzü geliştirirsek o zaman hem biz daha sağlıklı oluruz, hem bizim çocuklarımız daha sağlıklı olur, hem ortam daha sağlıklı olur, hem dünya daha sağlıklı olur. Peki, daha sağlıklı ortamda yaşamak daha keyifli olmaz mı? Ne dersiniz? Eğer size bu video hoşunuza gittiyse tabii ki abone olunuz, arkadaşlarınızla paylaşınız, like koyunuz. Bunlar şimdi önemli biliyorsunuz değil mi? Elektronik dünyada. Ama benim için en önemli onlar değil. Benim için en önemli ne biliyor musunuz? Sizinle canlı sohbet ve iletişim ve fikir paylaşma. O yüzden bu videonun altında eğer herhangi bir şey soru bana sormak istiyorsunuz, yazınız. Çekinmeyiniz, utanmayınız ve boş vermeyiniz. Bunlar çok önemli konular. Ben mutlaka hepinizle ilgilenirim ve mutlaka seve seve cevap veririm. Hepinizi kucaklıyorum. Hoşça kalınız. İyi günler.